Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Neler oluyor Halil ve setten yepyeni görüntülerimiz geldi. Halil'in en son görüntülerini hemen sizlere de bölüşmekteyim. Yepyeni muhteşem fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Yepyeni en son fotoğrafları kanalımızda arkadaşlar. Kanalımıza geçip abone olursunuzsa sevinirim. Yeni özel fotoğraflarımızı sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede olun arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Yeni özel fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.